Yani
Ama ben şöyle bir şey söylüyorum. Ee, ben Venezuela'da çok etkilendim. Bunu söylemek zorundayım. Venezuela beni çok hakikaten etkiledi. Çünkü sokaklardaki insanlar hayatları boyunca işsizlikle, darbelerle, Amerikan darbeleriyle ellerindeki bütün zenginlikleri kaybetmiş olan insanlar birdenbire dimdik olmuşlar. Sokaklarda gülerek yürüyorlar. Herkese meydan okur bir hava var yüzlerinde. Hakikaten insanları sokakta görüyorsunuz. Genç bir kız verdiler yanıma. yirmi üç yaşında, mahalle sorumlusu. Beni götürdü, böyle yüksekçe bir yere çıkardı. Bak dedi. Evet, çok güzel dedim. Her mahallede bir atölye ya da fabrika var dedi. Her bölgede bir tane fabrika var dedi. Hepsini yeni açtık dedi. Müthiş dedim. Petrolü millileştirdik dedi. Şunu millileştirdik, bunu millileştirdik. Bak dedi şimdi tıkır tıkır çalışıyor şu dedi. Bu mahallenin atölyesi bu. Tıkır tıkır çalışıyor dedi. Çok güzel dedim. Hemen yanında hastane var. Beyin ameliyatı yapıyor dedi. Bedava dedi. Her şeyi yapabiliyor dedi. Kübalı doktorları getiriyoruz oraya dedi. Burada dedi anaokulundan lise sona kadar okulumuz var bedava ve her okula giden çocuğun cebine para koyuyoruz dedi. Harika. Burada evlendirme evi var dedi. Evlendiriyorlar. Geceleri de orada eğleniyoruz dedi. Top oynama sahaları var bedava dedi. İşte burada voleybol sahaları var. Çok güzel falan dedi. Bak dedim ben Eskişehirliyim. bin dokuz yüz otuzda vardı bunlar falan deyince böyle, çünkü şekerci benim annem falan, yani demir, demir yolcu, şeker fabrikacı falan, ailede bunlar çalışıyor. Bunların hepsi de aynı bu anlattığı şey falan deyince, bir dakika onun içinde de ne düşünüyorsun ne düşünüyorsun diyorum. Bu modelin adı Ataturk modeli, biz sizden alıp uyguluyoruz burada dedi. Ağlattı beni. Sinirlerim bozuldu.
şimdi biz olup